Merhaba arkadaşlar, Türk Game Oyunlarına hoş geldiniz. Ben Umut. Bu sefer arkadaşlar Bandicam'in nasıl full yapılır onu göstereceğim. Verdiğim linke girerek indirebilirsiniz Keymaker böyle. Şimdi bakın, linki şuraya, tam linki CTRL-C yaptım. Şimdi lütfen 4 saniye bekleyin diyor. Beklerim. Reklamı geç diyelim. Kısa video olacak. %100. What the fuck? Bir sayfaya attı ama tekrar diyelim. Hadi bakalım. İşte bunu indirdikten sonra masa üstüne atıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor ama dur. Şöyle böyle bir şey geliyor. Reklam geçti. Buradan böyle inmesi lazım. Bakayım bir dakika.
Avrupa'nın en çok
Ben
Türkiye'nin en büyük bahis sitesi Yune hoş geldin.
oh be nerede benim Keymaker? Hah, Keymaker zip. Direkt bu linki atayım ben size. Alayım. CTRL-C çevir. Şimdi arkadaşlar şurada Bandicam'e kayıtsız yazar. O kayıtsız oldu mu full değildir. Anca 10 dakikalık video çekebiliyorsunuzdur. Benim dediğimde kaç dakikalık böyle full. Her dayısına. Üf, bir dakika arkadaşlar, ben linki bulup geliyorum. Videoyu nereden durduruyorduk abi? Evet arkadaşlar, yeniden döndük. Linki bulun buymuş. CTRL F C diyorum. İşte bu yere gireceksiniz benim attığım linki. Ondan sonra masa üstüne atın. Şöyle masa üstüne atın. Dosya oluşturun demiş. Kayıtı gidebilir. Yönetici olarak çalıştırın deyin. Diyelim. Evet diyeyim. Bir dakika bekleyelim. Şimdi arkadaşlar mutlaka yönetici olarak çalışın. Yani Asatadas 30 ya siz yazabilirsiniz. Şöyle sallayalım. Ve John. Bir dakika. Böyle yapıyorsunuz. Oldu. Bandicam'i kapatıp yeniden açtım mı böyle olması lazım. Kayıtsız olmayacak. Mutlaka video çekersiniz 10 dakikadan çok. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Bundan sonraki videoyu izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.